Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Gündemimizde Trabzonspor var. Trabzonspor'un gündeminde neler var? Onları sizlerle paylaşacağız. Trabzonspor'da transfer hareketliliği başladı ama onun da ötesinde Trabzonspor'un T F F'ye ve hakem camiasına, M H K'ye tepkisi büyüyor. Bu kez de Şenol Güneş bu tepkisini ortaya koydu. Gerçekten de son dönemlerde Trabzonspor'la ilgili ciddi manada sıkıntılar oluştuğunu söyleyebiliriz. Hatta o toplantısıyla ilgili biraz bilgi verelim. Ee, V A R hataları düzeltmezse diyor, o zaman biz ne yapacağız? Şöyle söyleyelim, zamanında söylemiştim. V A R hataları düzeltmezse art niyet aranır. Bugün geldiğimiz nokta bu diyor. Yani bir art niyet olduğuna inanıyor ki son derece haklı Şenol Güneş'te bir takım aleyhine bu kadar çok hata olması içerisinde art niyet aranabilecek bir durumu ortaya koyuyor. Trabzonspor videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle teşekkür etmek istiyorum. Yorum, eleştiri, beğeni ve abone olarak verdiğiniz katkıyı bekliyoruz. Hemen şöyle devam edelim. E, diyor ki e, Sayın Hacı Osmanoğlu kendisine kumpas yapıldığını söylüyor diyor. E, Trabzonspor'a ne yapıldığını da söylemesi gerekiyor. Ben bunu bilemiyorum diyor. Ve en önemlisi şu, T F F Başkanı hakemle ilgili bir beyanda bulunuyorsa herkesin kırmızı kartla mutabık kaldığı bir pozisyon üzerinden bütün maç okunuyorsa ve T F F Başkanı beyanat vermek zorunda kalıyorsa işte o zaman diyor bizim maçta on on beş tane hata yapılıyorsa ve hakem de FIFA listesindeyse kumpas kime yapılıyor onu merak ediyorum diyor. Gerçekten de dikkat çekici bir nokta ki Şenol Güneş'i de bu noktaya getirdik. Hakemler hakkında çok fazla konuşmak istemeyen bir teknik adam olduğunu söyleyelim. E, V A R işine gelen penaltıyı görüyor, işine gelmeyeni görmüyor diyor. E, zaten on dakikada hakemin niyetini okumuştuk. E, Sayın Başkan da onu biliyor, futbolu biliyor diyor. E, orada hakemin ne yapmak istediğini on dakikada çözebiliyorsun diyor. Hakemin verdiği ve vermediği penaltılar konuşuluyor. V A R işine gelene e, çağırıyor, işine gelmeyen de çağırmıyor diyor. Ve Yunus'un pozisyonu için kazanabildiğimiz, kazanabileceğimiz bir maçtı. İyi oynadık ama bizi maçın başında sindirdiler diyor. Ee, Serdar'ın ikinci faulünde sarı kart, Serdar ikinci faulünde sarı kart görüyor. Başka bir oyuncu yedi sekiz defa aynı kart, aynı faulü yapıp kart görmüyorsa bu işte bir tuhaflık var.
E, ki benim oyuncum bir sonraki hafta oynayamıyor. Diğer oyuncu e, işin başında oluyor. Kırmızı kart için geçerli şiddet ölçüyorlarmış. Neyle ölçüyorsun bu şiddeti diyor. Adam dirseğiyle geliyor, niyetiyle geliyor. Teşebbüs darbelemek. Görüyorsun darbe de var, şiddet fazla değilmiş yorumu yapılıyor. Ee, böyle e, bir durumla karşı karşıyayız dedi. Ee, böyle e, hata mı olur cümlesini de özellikle kullanıyor. Biz hakemden mi kaybettik? Yemeseydik golü bir şey yoktu. Rakibe çarptık, faul yaptık, kafayı vurdurduk, yedik golü. Ondan önce offside var. Yani birçok pozisyonu teker teker e, alıp incelemiş biraz da. Ayrıca Muslera'ya bir sistemi var. Ee, özür dilerim çünkü teknik alanımı ihlal ettim diyor. Evet ama benim yanıma teknik alana gelen e, rakip kaleciye Muslera'yı kart, e, kastediyor. Hiç kart gösterilmiyor, anlaşılır gibi değil. E, bunu anlamadım diyor. on metre dışarı çıktım diye e, kart gördüm diyor. E, ve filler tepişiyor, çimler eziliyor. Bu çimlere ihtiyacımız var, unutmayalım diyor. Bunsuz yaşayamazsınız. Yarın siz de düşer, toprağın altına girersiniz. Merak etmeyin, herkesin yeri değişecektir cümlesini kullanıyor ki ben e, noktasına virgülüne dokunmadan özetlemeye çalıştım. Evet, e, genel durum e, bu e, ve şöyle birkaç tane notu da ekleyelim. Draguş e, sakatlandı e, bu maçta. Sağ diz yan bağlarında zorlanma var, oynayamayacak. Draguş da maçın gidişatına etki eden oyunculardan biriydi. Bunun yanında e, az önce söylediğimiz gibi e, Serdar Saatçi de e, Bodrum maçında yok. Sarı kart cezalısı oldu. Hoca da onu söylüyor. İkinci faulünde ikinci sarı kart görüyor ama e, rakip yedi sekiz tane benzer faulü yapıyor. E, sarı kart görmüyor diyor. Tabii ki e, savunma bölgesinde şimdi Serdar da yok. Batagov'un durumu hafta içerisinde belli olacak. Henüz daha netleşmedi. E, bu durumda eğer Batagov da oynamazsa Ali Şahin Lundstram ikilisinin oynayacağını söyleyebiliriz. E, bunu da vurgulayalım. Tabii transferle ilgili de bilgi vermeye çalışacağım sizlere. Onu da özellikle söyleyeyim. E, ama e, öncelikle gidecekler konusunda söyleyeceğim sözler var. O sözleri önce kullanmak istiyorum. Tabii ki nedir e, bu gidecekler konusundaki sözlerimiz? Zaten Umut Bozok, Bardi, Denswil, Orsic e, yollar ayrılacak şekilde sezon sonu bitecekti. E, bunun yanında Barisic, Visca ve Draguş'a da yol görünmüş gibi görünüyor. E, öyle bir plan çıkıyor. Savic'in durumu belirsiz ama bence Savic'e eğer bir talip çıkarsa Trabzonspor arkasından e, uçak biletini de alıp gönderecektir. Bu kadar e, anlamsız bir transfer olmaz. Yani istediğiniz kadar iyi oyuncu olun. Oynayam, oynamadıktan sonra bir anlamı yok.
E, şunu söyleyelim, Hüseyin, Serkan ve Muhammed Taha da kiralık olarak gönderilecek oyuncular listesinde. Burada Ozan ve Okay'la devam etmeyi düşünüyor hoca. Özellikle Ozan'ın e, bu hafta kendini gösterecek performansı da ortaya koyması aslında bu tamamen onun sekiz numara oynamasından kaynaklanıyor. Ozan'ın en temel özelliği rakip ceza sahası içerisine yakın oynaması, oraya yakın oynadığı zaman da yapacağı işleri ortaya çıkartıyor. Onu da vurgulamamız lazım. Burada e, Trabzonspor'un e, Evren Eren Elmalı'ya iyi bir teklif gelirse gönderme isteği var. Lundstram'ı da, Lundstram'ı da gidebilir noktasında e, değerlendiriyor. Onu da özellikle söyleyelim. Şimdi e, bir e, istatistik olarak şunu söyleyelim. Biz Onuachu, Onuachu, Onuachu diyoruz ama Simon Banza iki milyon euroya kiralanmıştı. on iki maçta on iki gol attı. Onuachu'nun e, istatistiğini bu maçta geride bıraktı. Yani bu kadar maçta, ama tabii hemen yerine yazalım. E, Simon Banza'nın e, daha çok gollerini penaltıdan attığını da vurgulamamız e, gerekiyor. Onu da özellikle söylememiz lazım. E, şimdi bunun dışında e, transfere biraz daha geçeceğim ama son olarak deplasman kabusunun Trabzonspor'da devam ettiğini de vurgulamam gerekiyor. sekiz maç, dört mağlubiyet, dört beraberlik gibi bir deplasman kabusu var. yirmi iki Aralık'ta Papara Park'ta Bodrum maçı oynanacak. Önemli bir bölümü stadın altmış bir T L'den biletleri satılacak. Onu da vurgulayalım. Bu da dolu tribünler önünde oynanacak bir maçtan bahsediyoruz. Çünkü Galatasaray maçını iyi oynayan bir Trabzonspor taraftarının da gönlünü aldı. Evet, maçı kaybetti. Hakem hataları vardı. Bütün bunlar Trabzonspor taraftarını mutlu etti diyebiliriz. Ha bu arada Trabzonspor taraftarını üzen bir haberde e, Kadir Sağlam'ın notu oldu. sekiz nokta iki puan almış. Bu sekiz ila sekiz nokta dört arası puan iyi demek. Yani maçlar almaya devam edecek demek. Nasıl iyi bir not aldı? Bunu da e, Trabzonspor camiası M H K'ye ve T F F'ye soruyor. Onu da özellikle belirtelim. Ve şöyle devam edelim. Bir Matias Vargas haberimiz var. Bir Arjantinli gazeteci ki Matias Vargas'ın Trabzonspor'a yakın olduğu bilgisi elimizde vardı. Rakamlar üzerinde bir anlaşmazlık söz konusuydu. El Fatih'le bir buçuk yıllık anlaşma yaptığı doğrultusunda Arjantinli gazetecinin söylediği sözler var. Ama bakalım e, bu sözler ne kadar doğru olacak? İmzaları gördükten sonra net cümleler kurabiliriz. Öyle söyleyelim. Ve gelelim e, Trabzonspor'un transferleri. Bir orta saha transferi sekiz numara, bir e, kanat transferi yüzde yüz, stoper transferi net. Hatta Barisic de giderse e, Evren Eren'in durumuna göre bir sol bek transferine de ihtiyaç olduğunu söyleyelim. Biraz da gideceklerle ilgili olarak transferlerin şekli güncellenecek.
E, Gift Orban vardı biliyorsunuz. Hoffenheim e, istiyor oyuncuyu. Ben Gift Orban'ın olma ihtimalinin çok düşük olduğunu söyleyeceğim. E, yani kamuoyuna yansıyan bilgiler Trabzonspor'un on milyon euro gibi bir rakamı gözden çıkardığı doğrultusunda. Yani böyle bir şeyin olma ihtimali yok. Bana göre Trabzonspor on milyon euroyu verecek olsa büyük bir ihtimalle Onuachu'yu getirir. Onu özellikle söylemem gerekiyor. Ama e, yine de bir bilgi olarak geldiği için sizlerle paylaşmak istiyorum. Ve e, günün bombası Kevin Diks, Endonezyalı oyuncudan bahsedelim. E, Kopenhag'da oynuyor yirmi sekiz yaşındaki oyuncu. Gelen haberler biraz çapraşık ama yine de söyleyelim. E, golcü, e, asist yapan, gol atan bir stoper. Gerçekten tam da Trabzonspor'un istediği gibi e, scout ekibi ve Şenol Güneş'in onay verdiğini söyleyelim. otuz bir maçta dokuz gol sekiz asist atmış, asist yapmış ama bütün bunları stoperken yapmıyor. Onu da söyleyelim. Bu sezon sonunda sözleşmesi bitiyor. Takımıyla da devam etmeyecek. bir seksen altı boyundaki stoper. Orada on bir kez bu otuz bir maçın içerisinde on bir kez sol bek, altı kez de sağ bek oynamış. Toplam on yedi maçı böyle oynamış. Yani yarıdan fazlasını böyle oynamış. Ama stoper performansı da çok etkileyici. Kevin Diks e, Trabzonspor için önemli bir seçenek olarak masada duruyor. Tek rakip Mönchengladbach. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.